Müzik.
Hocam, yurt dışındaki tecrübelerinize dayanarak yurt dışındaki öğrenci profiliyle Türkiye'deki öğrenci profili arasındaki fark ne?
Evet. Mustafa, bazı sorular vardır ki cevaplaması zordur. Amerika'da hocalık yaptım. Japonya'da hocalık yaptım ve şunu diyebilirim ki Türkiye'de hocalık yaptım. Ve Türkiye'de ilk kez hocalık yaparken üzüldüğüm bir şey vardı. Bizim öğrencilerin özgüveni çok düşük. Kendilerine güvenleri çok az. Japonya'da çalışırken işte Singapur'dan gelen, Kore'den gelen, Tayland'dan gelen, Japonya'dan gelen öğrencilerle çalışıyordum. Ama şunu fark ettiğim zaman da Türkiye'ye döndüğümde bizim öğrencilerin niye bu kadar güveni kendine az? Bir soru sorduk ve cevap alamamıştım. Türkiye'deki öğrenciler gerizekalı mı? Hayır. Türkiye'deki öğrenciler tembel mi? Hayır. Peki Türkiye'deki sıkıntı ne? Yıllardır bunu düşünüyorum. 3-4 yıldır bunu düşünüyorum. Öğrencilerimizin özgüveni eksik. Neden özgüveni eksik bilmiyorum. Fikrim yok. Bazı teorilerim var. Neden özgüvenleri eksik diye ama %100 eminim diyemem. Yani bazı teorilerim var. Yurt dışındaki öğrencilerin profesyoneli daha fazla. Dersi zamanında giriyorlar. Ödevlerini yapıyorlar. Biz bir şey söylemek zorunda değiliz. Türk öğrencilerden daha mı zekiler? Hayır. Daha mı disiplinliler? Evet. Daha disiplinliler. Bir iş verildiği zaman yapıyorlar. Özellikle Singapur kökenli öğrencilerin iş ahlakı 10 numara. Amerikalıların daha güzel. Japonlar da güzel. Ama bizim Türk öğrencilerin fedakarlığı onlardan çok daha üst düzeyde. Bir Türk öğrenci bir şey yapacağına inandığı zaman çok daha iyi yapıyor.
Dolayısıyla şunu düşünüyorum ben. Neden bizim öğrencilerin özgüveni eksik? Daha aptal değiller, daha tembel değiller, daha ilgisiz değiller. Neden daha kendilerine özgüvenleri daha eksik? Hep bu soruyu sordum kendime. Şunu fark ettim ben. Sen bizim üniversitede bir öğrencisin. İlgisiz misin? Hayır. Çalışkan mısın? Evet. Ama Japon öğrencilerden eksiğin ne? Var mı eksiğin? Bence bir eksiğin yok. Biz maalesef İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Alman hocaların etkisinde kalmışız. Hangi Alman hocalar? Bunlar Übermensch, üstün insan, teknolojisine inanan insanlara inanan insanlardı ve doğuştan bazı yeteneklerin geldiğine inandılar. Çabaya inanmadılar. Ve bu teori yanlış çıktı. Gençler, kendinize inanın ve çalışmaya devam edin. Çünkü doğuştan gelen yetenekleriniz olabilir ama günün sonunda ne kadar çaba sarf ettiğiniz ve ne kadar istekli olduğunuz önemlidir.